Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda limit tanımıyla sinüs x'in türevini bulacağız. Bu türevi bulmak için iki tane sandviç teoremi ya da sıkıştırma teoremi diyebiliriz. Bir tane trigonometrik toplam formülü, bir de tabii ki limit tanımını kullanacağız. Hadi başlayalım. Şimdi bizim fonksiyonumuz sinüs x. Hemen böyle kitapların başında yazar sinüs x'in türevinin ne olduğu. Oysa biz onu bulmak istiyoruz. Bir kitaptan okumak istemiyoruz. O zaman buraya şimdi limit tanımımızı yazalım. Nasıl bulacağız bunun türevini? H giderken sıfıra sinüs x artı h eksi sinüs x bölü h diyeceğiz. Ve bunun cevabını bulduğumuz zaman da sinüs x'in türevini bulmuş olacağız. Tamam. Şimdi bu noktada yapabileceğim şey nedir? Trigonometrik toplam formülünü kullanmak, değil mi? Trigonometrik toplam formülünü daha önceki bir videomda anlatmıştım. Fakat şöyle bir şey var. Bunu gördüğünüz zaman tamam ezbere biliyor olabilirsiniz ama herhangi bir anda da nasıl çıkarabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Bakın çok kısa bir iş. Hemen şöyle bir tane dikdörtgen çizin kendinize. Bunu ne kadar sık yaparsanız iyi. Belli başlı kavramları unutmamak için sıkça tekrar etmek gerekiyor. Şimdi şuraya alfa diyorum, buraya alfa diyorum, buraya da beta diyorum. Şimdi böyle bir şey yaptığım anda bakın şu alfa beta'yı görüyor musunuz? İç ters açılardan burası da alfa artı beta yapıyor. O zaman bir de buraya 1 dersem bakın görüşüm neler olacak. Her şey çorap söküğü gibi gelecek. Tek bir şey daha ekleyeyim. Burasına beta, burasına teta dediğim zaman ikisi tümleyen açılar oldular. Burası 90 derece dedim buraya. Burası da tümleyeni olacağı için burası da beta açısı olacak. Şimdi gelin trigonometrik oranlarımızı hemencecik halledelim. Bakın burası hipotenüs 1 olduğu için burası sinüs alfa artı beta oldu zaten. Burası 1 olduğu için burası sadece kosinüs alfa oldu. Burası 1 olduğu için karşı gördüğü de sinüs alfa oldu. Şimdi şu beta'ya bakarak ve buradaki beta'ya bakarak da buraları yazacağım ve işi bitireceğim. Kosinüs alfa çarpı sinüs beta. Şurayı yapıyorum şimdi. Sinüs alfa çarpı kos beta. Bakın sinüs alfa artı beta'nın açılımını hemen bu ikisinin toplamı şeklinde gösterebildim. Eğer buradaki eşleşmeleri yapsaydım da o zaman kosinüsün toplam formülü ortaya çıkacaktı. Güzel. Şimdi trigonometrik toplam formülleri, yarım açı formülleri bunları çok sık kullanıyoruz. O yüzden mutlaka temelini bilmek lazım. Bu arada bu da çok pratik çünkü iki tane toplam formülünü bir arada gösteriyor.
Tamam, devam edelim şimdi. Yazalım buraya. Limit h giderken sıfıra. Şöyle koyalım. Sinüs x kosinüs h artı cos x sin h. Öyle yazıyor değil mi burada? Eksi sinüs x bölü h. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de bakın burada da bakalım nelerim var. Ortak sinüs x'im var. Burada da bir tane sinüs x'im var. O zaman sinüs x ortak çarpan parantezine alabilirim orayı. Alacağım. Kosinüs h eksi 1 bölü h diyeceğim. Artı koparıyorum, parçalıyorum. Yani bir şununla şunu aldım buraya koydum. Bir de bunu da ayrı bir yerde toplayarak yazacağım. Giderken sıfıra ne çıktı burası da? Cos x sin h bölü h çıktı burası da. Tamam, devam edelim. Şimdi şöyle getirelim bunu. Eşittir dedik. Sinüs x'in buradaki konuyla alakası yok. Onu dışarıya bir katsayıymışçasına alabilirim. Limit h giderken sıfıra. Ne oldu burası şimdi? Kosinüs h eksi 1 bölü h. Şimdilik gayet ümitsiz gözüküyor burası. O yüzden orayı öyle bırakayım. Artı burada da tabii ki ne oldu? Cos x buraya sanki bir katsayıymışçasına geldi. Ondan sonra buraya da ne yazdık? Sinüs h bölü h yazdık. Evet, şimdi ünlü limitlere hoş geldiniz. Bu ve bu limitlerin en ünlü limitleridir. Bunlar gibi başka ünlü limitler de var ama bunlar gerçekten çok ünlü limitler. Şimdi ikisini de hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız derseniz squeeze teorem, yani sıkıştırma, sandviç teoremi de diyebilirim. İkisini böyle daha doğrusu burada sin h bölü h'yi gideceğim. İki tane değerin arasına sıkıştırıp ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Şimdi bunun için hemen bir tane birim çember çizelim. Onu şuraya yapalım. İşte birim çemberim. Tamam, biraz büyüteyim. Şimdi birim çemberimde şunu şöyle getirelim. Bunu da böyle. Tamam. Şöyle gitsin. Şunu da şuradan çekelim. Evet. Kurulumumu yapmam lazım. Şimdi burasına ne diyelim? Sinüs, tamam, burasına H açısı diyelim. Şuradan şöyle bir tane dik ine yok. Şöyle bir tane üçgen yapacağım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben bütün bu kurulumu niye yaptım? Birincisi, şunun uzunluğu, hipotenüsün uzunluğu 1 olduğu için, sinüs demek karşı kenar bölü hipotenüs demek olduğu için de buraya sinüs h diyebilirim. Bu birincisi. İkincisi, şuraya bakmanızı istiyorum şimdi. Karşı bölü komşu. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk tanjant h'yi veriyor. Yatay uzunluk 1 olduğu için buraya direkt gidip tanjant h yazabiliyorum.
Ondan sonra çok basit bir şey yapacağım. Diyeceğim ki şuradaki üçgenin alanı küçüktür şu daire diliminin alanından. O da küçüktür buradaki bu büyük üçgenden. Yani bu iki tane değer arasına sıkıştıracağım şimdi, gideceğim bu daire diliminin alanını. Yapalım onu. Üçgenin alanı ki o nedir? Sinüs h yükseklik tabanım 1 zaten 1 çarpı sinüs h bölü 2'den sinüs h bölü 2 yaptı. Küçük eşittir diyelim. Buradaki daire dilimini. Şimdi daire diliminin alanını bulmam lazım. Onu da çok eski bilgilerimle yapabilirim değil mi? Aslında pi r kare 360 dereceyi yani 2 pi 3 pi r kareyi görüyordu. Benim buradaki açım ne kadar? Radyan cinsinden h kadar. O yüzden bu ne kadar görecek diye baktığımda h çarpı pi r kare bölü 2 pi yaparım. Bunlar birbirini götürür ve böylece değeri bulabilirim. Bu arada r de 1 olduğu için h bölü 2 bulmuş oldum böylece buradaki alanı. Tamam. Küçük eşittir. En son bir de büyük üçgenin alanını yapacağım. Şimdi yüksekliği tanjant h, tabanı da 1. 1 çarpı tanjant h bölü 2'den tanjant h bölü 2 yaptı. Gördüğünüz gibi bu eşitsizliğin her tarafını 2 ile çarptığım zaman buradaki ikiler birbirlerini götürecekler. İyi gidiyorum. Şimdi ne yapacağım? Ben sin h bölü h'yi arıyordum. O zaman gideyim şimdi bunların hepsini sinüs h'ye böleyim. Niye? Bakın şimdi göreceksiniz. Bunu sinüs h'ye böldüm. 1 yaptı. Bunu h bölü sinüs h yaptı. Küçük eşittir. Sin h bölü cos h bu. Dolayısıyla 1 bölü cos h yaptı bu da. Şimdi bunları ters çevireceğim ama ters çevirirken ne yapmam lazım? Eşitsizlik de yön değiştirecek değil mi? Dolayısıyla 1 büyük eşittir sinüs h bölü h büyük eşittir kosinüs h oldu. Şimdi ben buradaki değeri arıyordum değil mi? H sıfıra yaklaşırken. Tamam, burası 1'miş. Zaten büyük yani 1 ile sınırlandırılıyor zaten. Peki aşağıda neyle sınırlandırılıyor ona bakalım sıfıra yaklaştıkça h. H sıfıra yaklaştıkça kosinüs 0 1 yapacak değil mi? O zaman bizim buradaki değerimiz de 1 ile 1'in arasına sıkıştığı için alabileceği tek değer 1'dir diyeceğim. Dolayısıyla bunun değerine 1 diyorum. Ve böylece bu çok ünlü limiti sıkıştırma teoremiyle yapmış oldum. Şimdi bunu kullanarak, bunu kullanacağım, bunu yapacağım. Tamam. Yapalım. Şimdi buradaki kosinüs h eksi 1, artık limiti atıyorum buradan. Şurayla işlemler yapacağım. Kosinüs h eksi 1 bölü h'yi. Yani dayanamayacağım, şunu yapmak istiyorum. Kosinüs h artı 1 bölü kosinüs h artı 1 ile çarpmak. Neden dersiniz? Tabii ki bildiğim bir özdeşlik sayesinde. Hangi özdeşliktir o da? Sinüs kare artı kosinüs kare h diyelim, x diyelim bunlara. Hiç fark etmez. 1 yapacak ikisinin toplamı. Dolayısıyla siz bunları çarptığınız zaman bakın a eksi b, a artı b çarpımında bir şey yazdınız. Dolayısıyla bunun çarpımı ne olacak? A kare eksi b kare. Yani kosinüs kare h eksi 1 olacak burası. Ve böylece ben de ne yapabileceğim biliyor musunuz?
Şimdi burası kosinüsün karesi olduğu için bakın kosinüsün karesini bunu bu tarafa atarak, yani 1 eksi sin kare diye yazarak bunu sinüse çevirebilirim. Yapacağım bunu. 1 eksi sin kare h yapıyor değil mi burası? Yazalım onu. 1 eksi sin kare h. Şuradaki özdeşliği kullandım. Eksi 1 bölü, gerçekten yazım mükemmel, h çarpı kosinüs h artı 1 eşittir. Şimdi buradaki birler birbirlerini götürdüler. Buradaki çarpma işlemini de parçalayacağım birazcık. Bakın şimdi. Eksi sinüs h bölü h çarpı bir sinüs h'yi de bu tarafa koyacağım. Karesi var ya çünkü burada. Bunu parçaladım. Bölü kosinüs h artı 1 yaptı. Şimdi burası ilginç bir durum oluşturdu. Niye? Şimdi benim h sıfıra doğru gittikçe şuradaki bölüm sinüs h bölü h 1'e gittiğini zaten buradan bulmuştum. O zaman burayı gideceğim eksi 1 diye yazabilirim değil mi? Eksi 1 çarpı. Şimdi geldik buraya. H sıfıra doğru yaklaştıkça burası ne yapacak? 1 yapacak. 1 artı 1 o zaman paydam 2 yaptı. Ama payım 0 yaptığı için 0 bölü 2'den de burası 0 yapacak. Dolayısıyla ben bunun değerine 0 bulacağım. Yani burası da ikinci ünlü limitim de 0 yapıyormuş. O zaman şimdi ben türevimi bulmak üzereyim. Benim türevim buydu. Hadi yazalım türevimizi. Şunları silelim. Şimdi burasına 0 dedim. Sinüs x ile 0'ı çarptım. Burası 0 yaptı. O zaman burayı buradan komple vazgeçebilirim. Burayı attım gitti. Geldim buraya. Burada da kosinüs x'i 1 ile çarptım. Yanıtı kosinüs x buldum. Peki bu eşitliklerin izi neydi? Ben neyi buldum kosinüs x diye? Şöyle bakayım. Sinüs x'in türevini bulmuşum. Buraya gururla yazıyorum kosinüs x diye. Atlattığımız badireleri şöyle bir tekrar etmekte fayda var. İlk başlangıçta ne yaptım? İlk başlangıçta birinci adım limit tanımımı yazdım. Ondan sonra trigonometrik açılımımı yazdım. Ondan sonra da gittim bunları grupladım. Neye göre grupladım? Ortak çarpan parantezini aldım. Bu şekilde bunları grupladım. Bunları grupladıktan sonra bir şey ortaya çıktı. Benim şunu ve şunu bulmam lazım. Bunu bularak işe başladım. Bunu da nasıl buldum? Gittim bir tane birim çember yazdım. Şuradaki üçgenin alanı dedim. Küçüktür daire diliminden, o da küçüktür şuradaki büyük üçgenden diyerek onları da böyle sıkıştırdım, sıkıştırdım, sıkıştırdım. Bir ile birin arasına sıkıştı, onu gittim bir buldum. Ondan sonra buradaki bilgimi burada kullandım. Burada da trigonometrik toplam özdeşliğinden faydalandım. Buraya gittim 0 buldum. Ondan sonra da türevime kavuştum.
Alın teriyle kazanılmış kitabı açıp sinüs x'in türevi kosinüs x, buna göre git soruları çöz tarzı bir matematik yapmıyoruz değil mi? Yani biz şunu merak ediyoruz. Ya kardeşim sinüs x'in türevi kosinüs x de nereden geliyor bu kosinüs x diye merak ediyoruz. Hatta neyi merak ediyoruz? Herhangi bir kitabı açtığınız zaman bu matematikle, kalkülüsle ilgili böyle başında bir şey vardır. Türevlerin, ünlü türevler ve integralleri anlatır. Orada yazan her türevin, her integralin her birini çözebiliyor olmanız lazım ki konuyu gerçekten bildiğinizi kendinize göstermiş olun. Onun dışında ezber bir bilgi kullanıyorsunuz demektir. Bu anlamda sinüs x'in türevi atılacak çok güzel bir adım. Bunun dışında başka adımlar da atılabilir. Mesela sizin için şu anda kosinüs x'in türevi, tanjant x'in türevi çok güzel bir ödev olabilir. Bu videodan sonra lütfen bunları kendi kendinize yapmaya çalışın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.